İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu tür videoların devam etmesi için kanalıma abone olup beğeni yapabilirsiniz. Bugün sizlere dik üçgenle ilgili sorular çözüp dik üçgenle ilgili konular anlatacağız. İlk özelliğimiz Pisagor bağıntısı. Pisagor bağıntısında dik kenarların kareleri toplamı b kare artı c kare eşittir a kare. Buna göre 1'in karesi artı 2'nin karesi eşittir x'in karesinden 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4 eşittir x kareden toplam 5 yapar. X kare 5, karesi 5 olan sayı olmadığı için cevabımız kök 5 olur. Evet arkadaşlar, 3, 4 kenarlarına göre özel üçgenlerden biri 3, 4, 5 üçgenidir arkadaşlar. Başka özel üçgenlerimiz de vardır. Kenarlarına göre başka özel üçgenlerimiz 5, 12, 13 üçgenimiz vardır. Tabi bu 3, 4, 5'in katları da olabilir. Dik kenarlar 3K, 4K, hipotenüs 5K olmak üzere katları da vardır arkadaşlar. Bir başka özel üçgenimiz 8, 15, 17 üçgenidir. Bir başka özel üçgenimiz 7, 24, 25 özel üçgenlerimiz vardır arkadaşlar. Devam edersek Pisagor bağıntısına burada kök 5'in karesi 5 artı kök 11'in karesi 11 eşittir x kare, toplarsak 16. X kare 16 ise x 4 olarak buluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir başka kısa yolumuz dik üçgenlerde Pisagor bağıntısıyla bir kenar diğer kenarın iki katı olursa arkadaşlar, dik kenarlar biri diğerinin iki katı olursa burası x, burası 2x olmak üzere hipotenüs kök 5 katıdır. Yani x kök 5. Buna göre 10, 20'den bu kenarımızda 10 kök 5 olur. Burada da baktığımız zaman biri diğerinin iki katı olduğu için bu kenarımız 22 kök 5 olarak buluruz arkadaşlar.
Burada da dik kenarlarımız 2'nin katı, 3'ün katı olursa hipotenüsümüz kök 13. Yani K'nın kök 13 katı olur. Bu 100'ün 2 katı, bu 100'ün 3 katı, burası da 100'ün kök 13 katından 100 kök 13 olarak buluruz arkadaşlar. Evet, geldiğimiz zaman buraya gelirsek arkadaşlar bu 3'ün 6 katı 18. Burası 4'ün 6 katı 24. Burası da 5'in 6 katı olacak. 5'in 6 katı 30'dan x'i 30 olarak buluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bazen büyük sayılar karşımıza çıktığı zaman iki kare farkını kullanabiliriz. Burada olduğu gibi mesela x kare artı 17'nin karesi eşittir 19'un karesinde. 17'nin karesi 19'un karesini bulmak yerine 17'nin karesini karşı tarafa atarsam 19'un karesi eksi 17'nin karesinden iki kare farkını kullanırsak burada 19 eksi 17 19 artı 17'den 19 eksi 17 2 19 artı 17 36 çarparsam 72 olur. 72 kök dışında 6 kök 2 olarak çıkar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sorularımıza devam ediyoruz. Bir başka sorumuz şu şekilde. X kare artı 49'un karesi eşittir 51'in karesi. X kare eşittir 51'in karesi eksi 49'un karesi. 49'un karesini karşı tarafa atarsam burada yine iki kare farkı uygularsam 51 eksi 49 ve 51 artı 49'dan 51 eksi 49 2, 51 artı 49 100'den x'imiz 10 kök 2 olarak buluruz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Burada söylemiştik 2 kat 3 kattan kök 13 kattan burası 13 olarak çıkar. Burada Pisagor uygularsam kök 13'ün karesi 13, 3'ün kök 3'ün karesi 3, x kareden toplam 16, x kare 16'dan x'i 4 olarak buluruz arkadaşlar. Evet, sorularımıza devam edersek bakın arkadaşlar buraya y dediğim zaman y kare artı 1'in karesi eşittir 3'ün karesi. Şu üçgene göre uygularsam y kare artı x'in karesi eşittir 6 kök 2'nin karesi. Yukarıya eksiyle çarparsam eksi y kare eksi 1'in karesi eksi 3'ün karesinden taraf tarafa topladığım zaman y kareler birbirini götürür. X kare 1'in karesi 1, 6 kök 2'nin karesi 72, 3'ün karesi 9.
72 eksi 9 63. Eksi 1'i karşı tarafa atarsam 64. Karesi 64 olan sayı 8. Yani x'imizi 8 olarak buluruz. Evet arkadaşlar, burada b kare eksi c kare 21 ise x kaçtır diyor. Şuraya yine y dediğim zaman y kare artı x kare eşittir b kare. Y kare artı 2'nin karesi eşittir c kareden çıkarırsam y kareler gider. X kare eksi 2'nin karesi 4 eşittir b kare eksi c kareden x kare eksi 4 b kare eksi c kare 21'den x kare 25 karesi 25 olan sayı 5 olarak buluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir başka sorumuz bu kenara a, bu kenara a dersem öncelikle şu üçgene göre yaparsam x kare artı a'nın karesi eşittir kök 13'ün karesi 13. Büyük üçgene göre yaparsam x kare artı 2a'nın karesi 4a kare eşittir 5'in karesi 25. Çıkardığım zaman x kareler gider. Burada kalır 3a kare eşittir 12'den a kare eşittir 4. Karesi 4 olan sayı 2. Yani burayı 2 olarak buluruz. Şu üçgene göre tekrar Pisagor uygularsam x'in karesi artı 2'nin karesi 4. Kök 13'ün karesi 13. Artı 4'ü karşı tarafa atarsam 9. Karesi 9 olan sayıyı 3 olarak buluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada özel üçgenden 4, 5, hipotenüsün karşısı 5 olduğu için buraya 3 diyebilirim. Bu kenar 3, bu kenarda 6, yani birbirinin 2 katı. O zaman burası da kök 5 katı, 3 kök 5 olarak buluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz şuraya y dersem 9'un karesi artı x'in karesi eşittir y kare. Şu üçgene göre yaparsam 11'in karesi artı 3'ün karesi y kareden 9'un karesi 81, 11'in karesi 121 artı 3'ün karesi 9. Burası 130 yapar. 81'i karşı tarafa atarsam 49 kalır. Karesi 49 olan sayıyı 7 olarak buluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada buna y dediğim zaman x kare artı y kare 3 kök 5'in karesi 45. Büyük üçgene göre yaparsam y kare artı x artı 5'in karesi eşittir Taraf tarafa topladığım zaman y kareler gider. X artı 5'in karesi x kare artı 10x artı 25 eksi x kare 100'den 45 çıkarırsam 55, x kareler birbirini götürür. 10x 25'i karşı tarafa atarsam 30, 10x 30 ise x 3'tür arkadaşlar. Burası 3. Bunun tamamı 8. Burada 5'in 2 katı 10. Burada 4'ün 2 katı 8. Burada 3'ün 2 katı 6. X'imiz 3 olarak bulduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada özel üçgenden 5, 13'ten buraya 12 diyebilirim. Burası 12, burası 9. 9, 3'ün 3 katı 12, 4'ün 3 katı burada 5'in 3 katından 15 olarak buluruz arkadaşlar. 8 ve 17'den hipotenüsün karşısı 17 olduğu için özel üçgenlerimizden 8, 15, 17'den bunun tamamı 15 olacak. Tamamı 15 olacağına göre burası 6'dır. 3, 3'ün 2 katı 6, 4'ün 2 katı 8, burada 5'in 2 katı 10 olarak buluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada 15, 3'ün 5 katı, 4'ün 5 katı, 5'in 5 katından 25, özel üçgenden 7, 24, 25'ten de x'i 24 olarak bulabiliriz. Buraya geldiğimiz zaman 5'in 2 katı 16, 10, 13'ün 2 katı 24, burası da 12'nin 2 katı 24, burası 13'ün 2 katı 26, burası da 12'nin 2 katı 24, 7, 24, 25 üçgeninden x'i 25 olarak buluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir başka soru şeklimiz şu şekilde. Burada bunu üçgene tamamlayacağız. Üçgene tamamladığımız zaman burası 11 ise dikdörtgen gereği burası da 11 olacak. Burası 8 ise burası 8 olacak. 8 artı 4 12. 3'ün 4 katı 16, 4'ün 4 katı 20. 4'ün 4 katı burası da 5'in 4 katından 5 kere 4 20'den 20 olarak bulabiliriz. Burası 6, 3'ün 2 katı, 5'in 2 katı 10, burası da 4'ün 2 katından 8. 3'ün 3 katı 9, 4'ün 3 katı 12, burası da 5'in 3 katından 15, 8, 15, 17. Özel üçgeninden x'i de 17 olarak buluruz arkadaşlar. Burada da yine aynı şekilde üçgene tamamlarsak Evet arkadaşlar, baktığımdan burası 8 ise burası 8, burası 6 ise burası 6. Aynı şekilde burası 4 ise burası 4'tür. Bizden AF uzunluğunu istediği için A ile F'yi birleştirdiğim takdirde bunun tamamı 6, 8, 10, 6, 8 daha 14, 10 daha 24. Burası 3, burası 3, 4 artı 3, 7, 7, 24, 25 üçgenden AF'yi 25 olarak buluruz arkadaşlar. Baktığımız zaman burada BD uzunluğu 17, BD uzunluğu 17, özel üçgenden burası 15 olur. 15 3'ün 5 katı, 4'ün 5 katından AC'de 5'in 5 katı olur. 5'in 5 katı 5 kere 5 25'ten 25 olarak buluruz. Evet arkadaşlar, burada da paralel çizmemiz lazım. Dik üçgene tamamlamak için. Şu şekilde paralel çizersem burası 15 ise 15, 7, tamam 15 olduğu için 8, 8, 15, 17'den x'i de 17 olarak buluruz arkadaşlar. Buraya geldiğimiz zaman AC uzunluğu 12. 3'ün 3 katı, 4'ün 3 katından BC de 5'in 3 katından 15, 8, 15'ten dolayı BD de özel üçgenlerden 17 olarak buluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya gelsek BD uzunluğu 8. 3'ün 2 katı, 4'ün 2 katı, burada 5'in 2 katı 10, 5, 10. Biri diğerinin 2 katı olduğu için hipotenüs de kök 5 katından 5 kök 5 olarak buluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere trigonometride dik üçgenlerde Pisagor bağıntısı ile ilgili sorular çözdüm. İnşallah işinize yarar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler dilerim arkadaşlar.